Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün zamana karşı yarışıyoruz. Elmas bulmaya çalışacağız. Bir dakikamız var. Level aldıkça yani yaşama şeyimiz oluyor, da, zamanımız oluyor. Uf, konuşamıyorum. Bir saniye bir saniye. Hemen arkadaşlar sizin de zamanınız yok. Hemen bir like atar mısınız? Lütfen like atarsanız ekstradan level gelecek. Lütfen çabuk, hızlı çabuk bir like atın ne olur bak. Hadi hadi bir tane kılıç yapayım. <laughs> Zamanım azaldı. Like atın. Lan <laughs> nerede be? Tamam. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Öldürdüm. Oo, dolmadı. Öl. Tamam. Bir tane daha, bir tane daha. Hadi bakalım. Oo, bir levelim oldu. Like attığın için teşekkür ederim. Kaç kişi like attı bilmiyorum ama şu anda arkadaşlar iki levelim oldu. Kendim level kastım. Bir de sizden level geldi. Çok sağ olun. Şimdi hızlı bir şekilde gelişmem lazım. Hadi çabuk. Level bir level bir dakika için silindi diyor. Hemen hızlı bir şekilde bir tane kendimize kazma yapıyoruz. Birazcık da odun toplasak güzel olur. Çok güzel bir yerden başladım. Ben bununla odun toplayamıyor muyum? Ya Bird edit mi yükledim? Hadi abicim hızlı bir şekilde demirden eşyalara geçmemiz gerekiyor. Burada demirden bir eşya var mı? Demir var mı? Yok, golem bulmam <laughs> lazım. Şu anda bir dakikamız kaldı. Şu an bir buçuk dakikamız kaldı. Eğer arkadaşlar başaramazsam öleceğim ve bütün eşyalarım gidecek. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu kadar yeterli olur mu? Olur herhalde. Hadi gidelim artık. Dur. Şunu ver. Lan diğer tarafa düştü. Allah belanı. Lan nasıl çıkacağım ben burada? Şuradan çıkış yolu. Ya abi elim ayağıma dolaştı. Bir saniye. Bir, iki. Hop tamam. Yukarı doğru. Şu anda tamı tamına gerçekten çok hızlı olmam lazım. Ölürsem çok kötü olur. Bir tane kendime balta yaparsam çok iyi olur. Tamam. Taştan eşyalara geçtik. Yaratık. Yaratık lazım. Şurada gördüm. Tamam. Bir dakika içinde ben bir level toplarım. Gel buraya, kaçma. Tamam. Yarım level geldi. Şimdi arkadaşlar sol tarafta bir tane daha olursa çok güzel olur. Tamam. Bir tane daha yaratığa ihtiyacım var. Çabuk. Aha. Aha. Bir sürü eşek var orada. Eşek var. Ay, ay, görmüş olduğunuz gibi bir sürü yaratığımız var. Çabuk elmas bulmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bana değişik enteresan. Bu nasıl bir... Öl lan, senin ne işin var? Bu ne? Soul jel diye bir şey ya. Bak bunlar enteresan şeyler veriyor. Bu ne ya? Bunların değişik şeylerin gelmesi normal mi? Yaratıkların ruhlarını aldım galiba arkadaşlar. Çok enteresan şeyler olabilir. Köy var. Köylülerle takas yaparak levelimi arttırıp hayatımı uzatabilirim. Hemen hızlı bir şekilde köye doğru koşacağım. Zamanım var zaten. iki dakika içinde oraya varamazsam zaten kendimden utanmalıyım. Ama dediğim gibi ne olur ne olmaz ben şuradan hemen hızlı bir şekilde birkaç tane yaratığı da gel buraya bayıltırsam çok güzel olur. Şimdi dumanlı fırınlı bir yer varsa çok iyi olur benim için. Şöyle şurada da ineklerimiz var. iki dakikamız var. Levelim biterse video biter. Oo çok güzel. Başlık şey olabilir mi? Aa öyle yapalım, tamam. Dur, challenge değişti. Levelim biterse video biter. Bakalım kaç saat boyunca oynayacağım ben. Bir şey diyeceğim. Uyuduğumdaki zaman hızlı akarsa, zaman hızlı akacağı için ben direkt uyandığımda ölürüm. Öyle bir şey olmaz değil mi? Herhalde öyle bir şey olmaz da ben bir yatsam çok güzel olur. üç dakikamız var. Bakalım kaç dakika boyunca bu videoyu sürdüreceğim. Siz de bunu kendi arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına, Instagram'a, sonrasında Discord'a bu görmüş olduğunuz şeyi paylaşacağım. La oğlum çık şuradan. Tamam, yukarı doğru bir gidelim. Bakalım nelerimiz varmış. Oy, Güzel, çok güzel. Güzel bir yerdeyiz. Ben bir uyuyabilir miyim? Uyuyacak bir ev. Hemen yatalım. Kalk kalk köylü. Tamam. Oh be. Bakalım zamanımız çok mu hızlı akacak? Tatlı rüyalar gelişmi. Aha buradaydı. Tamam, zamanımız o kadar hızlı akmıyor. Şuradan demirden eşyalar bulursam gerçekten çok sevinirim. Eğer elmas bulursam da arkadaşlar gerçekten çok şanslıyız. Yemek sen burada bir piş bakalım. Bakalım. Dur bir saniye, ben bunu açmayacağım. Gerçekten çok heyecanlı olsun. Ee, sen de burada piş. Bunları niye pişiriyorum? Şunları pişirelim. Sen pişeceğine diğeri pişseydi daha güzel olurdu. Zamanım gidiyor. <gasps> Allah dur, zamanı unuttum. Tüh be, elmas yok. Vallahi elmas yok. Yaratık kesmeliyiz arkadaşlar. Yemin ederim az daha zamanı unutuyordum. Şöyle onlar orada pişerken demirci evinden dandik dundirik eşyalar çıktı. Yine zamanımız gitti. Gel buraya. Köylülerden takas yapacağız. Okçu masası yapsam çok güzel olur da okçu masası nasıl yapılıyor bilmiyorum. Aha gel lan buraya, kaçma. Tamam sen de öl. Seni gebertirim. Tamam, iki dakika daha kazandım. iki dakika ile kendime e, şey yapacağım. Bir tane çapa yapacağım. Yemek ihtiyacımı karşılayayım. Daha da yemekle uğraşmayayım. Gel buraya. Tamam, başka neler var? Orada hiçbir şey yok arkadaşlar. Madenci fırını var. Bakın bu dünyanın en güzel şeyi. Bak burada madenci fırınımız var. Gel bakalım. Adamı da işinden ettik ama olsun. Şöyle bir tane crafting table yapacağım. Çabuk olmam lazım. iki dakikam var. Ee, bir tane kendime ne yapacaktım? Ha, çapa yapacağım. Ekmek için la neyle kırıyorum? Çapaya da gerek yokmuş da neyse. Hadi bakalım. Son bir dakikamız var. Yemek ihtiyacımızın çoğunu karşılarsak çok iyi olur. Yemek pişirmeyle falan uğraşmayacağım çünkü elmas bulmam gerekiyor. Bir dakika, iki dakikam var. İki dakikam var. Hemen hızlı bir şekilde şunları şöyle alalım. Lan gel buraya. Nereye gidiyorsun? Ha, tamam almışım. Şöyle lan kılıç mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Tamam, bunu böyle bırakıyoruz. Bunu böyle bırakıyoruz. kırk iki tane yemeğim var. elli dokuz tane yemeğim var. Artık yemek sorunum yok. Yemeklerle uğraşmayacağım. Orada pişirdiğim yemekleri de alırım gider. Ama öncelikle ben şuradan... Aa! Lan! Pislik golem az da öldürüyordu. Bir dakika, golemi kestikten sonra benim hızlı bir şekilde sen yemek yiyeyim. Yaratık kesmem lazım. İnşallah senden level gelir ya. Gelmiyordu değil mi? Şurada inek gördüm. beş tane ver bari ya. Kılıç yapayım, kalkan. Kalkan bir de şey, kazma. Hadi lan, kaç dakikada kesiliyor bu? Aa! Seni Allah kahretmesin. Tamam, beş tane verdi de arkadaşlar. Crafting table lazım. E şimdi bir dakika. Öncelikle bizim çok fena hızlı olmamız gerekiyor. Aha, bir dakikam var. Aa, bunu böyle, bunu böyle. Şimdi birazdan bu crafting table'a tekrardan döneceğim. İnşallah daha fazlası vardır diyecektim. Tamam, varmış. Bir dakika daha kazandık. Gel buraya. Gel buraya. Oo, orada da var. Aslında bunları öldürsem öyle gitsin. Gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Tamam. Ee, bir dakikamız daha var. Şöyle birazcık daha bulursak çok güzel olur. Sen de öl. Sen de öl. Şimdi gel bakalım. Lan senin yüzünden on beş buçuk saniyem gitti. <laughs> on beş buçuk saniye nasıl oluyor bilmiyorum ama şu anda üç dakika bir saniyemiz falan var. Bizim kesinlikle artık bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Bir dakikamız silinecek şimdi. Benim crafting table'ım nerede? Ha, tam bu taraftaymış. Önüme gelen bütün yaratıkları neredeyse öldürdüm. Son iki dakikamız var. Şimdi öncelikle bizim yapmamız gereken bir tane yaratıklar için kalkan yapıyoruz. Bir tane çubuk yapıyoruz. Çubuklardan bir tane kazma yapacağız. Çubuklardan değil, demirlerden. Artık ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi bir dakika. Bunu kır. Kalkanı diğer elime alayım. Nerede kalkan, nerede? Heh. Hızlı olunca elim ayağıma dolaşıyor. Heyecan yapıyorum. Ee, köyleri öldürdüm de X P <laughs> geliyor muydu? Yani sadece bir arkadaş soruyor da. Acaba öldürdüm de gerçekten geliyor mu? Deneyeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Köylülerden birazcık sitem yiyebiliriz.
İnşallah takas yapıyorsundur. Aa, buğdaya takas yapıyor. Dur. Sen ne yapıyorsun? Tamam, sizi öldürmeyeceğim. Sizi öldürmeyeceğim. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Şurada bayağı fazla saman balyası görmüştüm. Ne tarafta? Allah'ın cezası neredesin? Tamam bir dakika. O zaman şöyle yapalım. Hiç gerek yok. Ters maske abinizin profesyonelliği. Hop iki level olduk. Şimdi zamanımız olduğuna göre ne oldu? Bir dakika. Bir dakika. Sakin oluyoruz. Ben çok soğukkanlıyımdır bu arada arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir şekilde heyecan yapmam. Ee, çok soğukkanlı bir şekilde yapacağım. Sakin oluyorsunuz. Öleceğiz. Öleceğiz. Buradayız. Öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Lütfen. Bir buçuk dakikam kaldı. Şuradaki yaratıkları mı öldürsem? Görmüş olduğunuz gibi çok sakinim arkadaşlar. Hiçbir şekilde beni kimse acele ettiremez. Acele işe ne demişler? Şeytan karışır. O yüzden yavaş yavaş yapıyoruz. <laughs> Çabuk koş ne olur. Öleceğiz. Aa, o madende bir şeyler olabilir. Selamünaleyküm. Senden şunları alsam. Allah belanı vermesin. İlimi kuruttun. O kadar mı tecrübe veriyorsun? Kaç levelim var? Aa, beş dakikam oldu. Aa, rahat ya. Takıl kafana göre ne olacak sanki.
Kanki. <laughs> Aa, şurada da var.
Bunları da alalım. Tamı tamına arkadaşlar. Kaç dakikadır hayattayız? on dakikadır hayattayız. beş dakikamız var daha. on beş dakika. Ben şimdi bundan yirmi dakika boyunca böyle oynarım ben. Aslında bunun daha da değişik versiyonu yapılır ama tabii ki hızlı bir şekilde ters maske abiniz bunları toplarsa güzel olur. Onu da anlatacağım size. Bir tane aa aklıma ne gelmiş? Bir tane böyle film vardı. Zamanında olunca yaşıyordun. Zamanı bitince ölüyordun. Tabii ki arkadaşlar <laughs> görmüş olduğunuz gibi oyuna entegre ettik istemeden. Şimdi sen indirim yap bakalım. Ne var sende? Bir şey diyeceğim. Aslında çok mantıklı bir şey yaptım. Ben var ya inanılmaz güzel bir şey yaptım. Gel buraya. İki dakika ticaret yapıyoruz. Terbiyesiz insan. Dur bunu alma. Tamam. <laughs> Şimdi bir dakika. Ben buna bunları alırsam. Oo yine level geliyor. Oo şuna bakın. Kaç level? Yemek konusunda sıkıntımız da yok. Gel bakalım buraya. Senden bunu alayım lan. Tamam. Bunları da alalım. yirmi sekiz tane. Evet on üç dakikamız oldu arkadaşlar. on iki dakikamız kaldı. on üç dakikamız oluyor. Anında on iki dakikamız kalıyor ya. Şimdi şuradaki saman balyalarını alıp artık gidiyorum. Elmas arayacağım. Yeterince kendime güvenim geldi. Gerçekten şu anda inanılmaz kendime güveniyorum. Şu an önüme Herobrine çıksa öldürürüm. Kaç tane var? üç defa daha takas yapabiliriz. Gel buraya. Kımıldama. Hareketsiz kal. Hareketin alasını görebilirsin. Aa iki tane daha var. Gel senden de alışveriş yapayım. Ne bu? Bu ne? Ha tamam bundan alacağız. Tamam şimdi görmüş olduğunuz gibi her türlü bir şekilde işimizi ayarladık. Şuradan da bir bakalım. Belki buradan elmas çıkar.
Elma çıkar.
Çıkar çıkar elmas çıkar. Artık bir madenden girersem çok güzel olur. Maden bulana kadar arkadaşlar ölmeyelim. Her taraf inanılmaz derecede saçma sapan yerlere çıkıyor derken burada bir maden girişimiz var. Ben yemek yersem çok güzel olur. Ölmek istemiyorum. <laughs> Öleceğiz. Aa! Ölecektim gerçekten. Şimdi shader'ı değiştim ki ben buradan aşağıya doğru indim de karanlık olmasın. Aha böyle aydınlık. ol- Oo burası var ya ölümcül maden. Oh güzel güzel yaratıklar da var. Seni gebertirim. Durun böyle ölemem. Böyle ölemem. Ah, ölüyordum az daha. Beni öldürüyordu. Tamam level aldık. Şuradan hemen uzaklaşırsak. Az daha canıma kastediyordu. Beni öldürüyordu. Oh oh dur. Ayakım ağrıdı. Şimdi bir dakika. Abiniz çok profesyonel olduğu için yine sakinliğini koruyor. Oh, tamam. Bunlardan tecrübe geliyor muydu? Gelmiyor. Sakin oluyoruz.
Tamam.
Lütfen iskelet çıkmasın ne olur. Şimdi iskeletlerle hiç uğraşamam. Oo, bir sürü şey var burada. Enderman abi sana bakmadım, özür dilerim. Baktıysam kusura bakma, bizim hatamız. Gözümüz kaymıştır. Oo, çok yaratık var. Tamam, buradan aşağıya doğru inelim. Elmas bulacağız. Challenge. <gasps> İskelet var. Challenge'ımızı tamamla. O ne lan, o nasıl maden? Ya bu nasıl bir madene? Ya abi elmas bulacağım yerde değişik. O neydi? Bana bak, oyun iyicene. Drance Security Waiting'ti. Ya ya yine bak oyun kendi kendine zorlaştı, bir şeyler oldu. Aha hadi oğlum. Koş oğlum koş. on bir dakikamız var. O ne ya? Arkadaşlar bunu. Bu ne? Aa, kırılmıyor bu. Elmas lazım ya. Elmas lazım. Vallahi elmas lazım. Burada çok değişik madenler var. Challenge'la birlikte mi geliyor derken elmas buldu. Ters maske. İnanın tamam, challenge'ı tamamladık. Kaç dakikadır oyundayız? on dört dakikadır oyundayız arkadaşlar. Bunun speedrun'ı yapılır mı acaba? Yapılır aslında. Aha da buldum. İşte bu kadar kolaydı. Bir tane çıktı. Olsun, hiç olmamasından iyi. Bunu bulamayan nob noblar var. Noblar. <laughs> Bunu bulamayan noblar var. Görmüş olduğunuz gibi burada tecrübelerimizi bir alalım. Oh, on bir, on iki, oh, on üç, on dört. Oh be. Artık ölmeyeceğiz yani. Bundan sonra da ölmeyiz. O elmas da, o elmaslara bakın. Ya çıkamıyorum, burası bir yol. Ya ne saçma bir yerde. O buradaki iskeletler benim baş düşmanım da. O elması almazsam baş düşmanım. <gasps> Öldüm. Ah, durun. Böyle ölmem. Böyle ölmem. Böyle ölemem. Yine mi elmas gördüm ben? Güçleneceğim, göreceksiniz. Dur, burası çıkmaz sokak. Ölümcül yere geldik. Vurmayın lan bir kere de. Aha, kavga çıktı. Abi burada daha fazla iskelet çıkıyor. Şuradaki de mi elmas? O ne, zümrütümse elmas gibi bir şey. Durun kaçalım. O ne la öyle? O nasıl bir yer, şey e, değişik enter. <gasps> Yine fazla iskelet var. Beni öldürecekler. Beni öldürmeyin. Ya o elması almazsam olmaz. Hop. Kaçtım. Birer, oo, birer birer hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim iskeletler. Geliyorum. Ters maske geliyor. Ters maske geliyor. Geliyor, geliyor. Oo, ters maske geliyor. Hop bakalım. <gasps> Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Abiniz crafting table'ı almadı ve tamam, sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ben çok soğukkanlı olduğum için iskelet mi duydum? Tamam. Ee, şey e, gideceğiz bildiğiniz gibi çok güzel bir şekilde ben ben işte söyleyeyim yani e, tabii ki manşeyi bulmuştuk ilk başta, oraya kaçmamız lazım. Vallahi iskelet duydum galiba. Tamam. Şöyle hemen kendimize eşyalar alalım. Eşyalar alalım. Zamanımız gittikçe azalıyor. Tabii ki bu tarz şeylerde soğukkanlı olmak önemli arkadaşlar. <laughs> Öleceğim zannettim. İskeletin biri vurursa çok canımı yak. Çiğ yenek eti niye yedim? Yemek vardı ya. Tamam. O elması almak. Bakın şimdi benim bu kadar uğraşmamın sebebi o elması almam için var ya, o elması ölüm pahasına alacağım. O elması almadan ben hiçbir yere gitmem buradan. Beni kimse buradan kovamaz. Ah, patladı. Tamam. <laughs> Patlamadı. Kaçın çabuk, öldürecekler bizi. Nerede bu? Tamam. Geliyorlar. Hayır. Hayır. Tamam kaçtım. Burada bir yerde Manan Şef değil mi? Ha, tamam. Yukarıda bir şey çıkınca boss falan geldi zannettim. Hadi şu lapisi de alalım. Level gelsin. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. on saniye kazandırırsa bile on saniye on saniyedir. Burada bir Manişeft vardı. Manişeft nerede? Ha, yukarıdaydı. Burada mıydı? Solda mıydı? Burada bir yerde olabilir mi? Yok, yukarı tarafta. Ha, tamam buldum. Oley. İşte bu.
İşte bura kaza derim dostum. Hop şöyle yukarı çıkamıyorum. Öleceğim galiba. Tamam, ölmedim. Bir, iki. Şimdi öncelikle bizim düşmanlarımız olduğu için ben kendime bir tane kazma yapıyorum. Burada almamız gereken. Oo, el oo. Eh, <laughs> neyse. Elmaslara bak, yine elmas buldum be. Elmas harcarsan elmas bulurmuşsun. Öyle demişler büyüklerimiz. <laughs> Öyle bir şey yok aslında da neyse. Bu ne? Burası bir yere gidiyor. sekiz dakikam var. Ben hayatta ölmem var ya. Beni beni orada öldürmediyseler hayatta öldüremezler daha. Artık zaman sıkıntım da yok. İstediğim kadar zamana sahibim. Tamam, sekiz level çıktı. Daha da fazla çıkmıyor. Buradaki her şeyi aldık. Kendimize bir tane zırh yapacağız. Bakalım ne zamana kadar devam edebileceğiz arkadaşlar. Şöyle bir göğüslük. Saçma sapan eşyaları atın. Şöyle bir açılın bakayım. Bir tane kask. <laughs> Zenginlik böyle bir şey ya. Var ya Minecraft. O ne? <gasps> Spawner X P yeri. E, bunda hiçbir şey yok. Kırılmazlık iki. O yemeğim de var. Beni öldüremezsiniz. Yeah, işte aha düşman. Hop level sekizinci dakikamız. Hadi çık bakalım. Niye çıkmıyor? Ha çıktı tamam. Oo sert vurdu. O demir çıktı. Şansa bak. Ben nereden geldim? Benim şey nerede? Sakın. <gasps> Az daha fırınım falan beni havaya uçuruyordu. Şimdi kendime bir tane balta yapacağım. Hızlı bir şekilde baltamızı da değiştirelim. Yaratıklara vuracağız çünkü. Bir tane pantolon yapıyorum. Son olarak ayakkabımızı yapıyoruz. Artık e, bizi zor öldürürler. Öyle böyle hani gelip bize... Dur, ne oluyor? Kırmazsam olmaz. <laughs> Umarım birinin kafasına düşer. Evet, elmas challenge'ımızı tamamladık. Bir tane de ekstradan elmasımız oldu. Oraya gitmeyelim. Oradaki eşyaları almak istemiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi mineshaft vardı. Bu mineshaft'in hepsini neredeyse aldık. Gerisi bizim için önemli değil. Elmas bulmuştuk çünkü. Buradaki yaratıklarla işimiz daha bitmedi. Gel bakalım. Öl bakalım. Sizi var ya gebertirim he. Neredesin? Arkama geçme. Arkama geçme, sen niye ölmüyorsun? Şuradaki madeni kıracağım. Bakalım. Bu ne kadar yavaş kırılıyormuş. Vallahi bütün zamanım gitti galiba. Bu ne? İnsan madeni. İnşallah oradaki mürekkep balıdır. Parlayan mürekkep balıdır. O nasıl bir yaratıktı? Galiba öyle bir şey arkadaşlar. Bakalım. Evet, böyle bir yere de böyle çıkarsan boğulma ihtimalin daha... Boğuluyorum. <laughs> Doğru, boğulacaktım aslında. Tamam, evet, görmüş olduğunuz gibi bitti arkadaşlar. Yani challenge'ı tamamladık. Yani ben sonsuza kadar level level kursen. E, levelim bitmeden arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yaşamaya devam ederim. Levelde toplarım. Hiçbir şekilde ölmem. Aa, şurada elmas var. <gasps> Bir dakika, o elması alacaktık. Elması unuttum. Elmas almadan gidemem. Hayır. Çık, beni öldüremezsiniz. La oğlum öldürebilirler. <laughs> O elması almadan gidiyordum az. O kadar uğraştım. Elmas almadan gidersem gerçekten çok ayıp olurdu. Benim burada... Sen niye saldırmıyorsun lan bana? He? Tavuğa bak, işbirlik yapmış. İşbirlikçi tavuk. Bir tane altın elma yiyelim çünkü yukarı çıkarken canımı yakacaklar. Nerede o elmas? Burada bir yerdeydi. O elması almadan gitmeyeceğimi söylemiştim. Ölüm pahasına o elması alacağım. Bırakın peşimi. Öl artık. Neyse, onlar orada kapışırken ben fırsattan istifade. <laughs> Hayır, bana sakın vuramazsın. Öyle bir şey yok. Sen öldün. Tamam. İkisi aynı anda mı öldü? Yok, ölmemiş. Şu elmaslarımızı da alalım. Görmüş oldu elmaslarımız derken bir tane Bulmuşuz. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bayağı güzel de benim hoşuma gitti. Siz de bunu kendi Minecraft'ınıza ekleyip arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ben challenge'ımı bitirdim. Tabii ki siz bunun değişik versiyonlarını yapabilirsiniz. Zamanın bitmeden oyunu bitirmeye falan filan. Tabii ki ben yapabilirim. Yani biliyorsunuz, bakın tecrübeli olduğumuz için. İki manada tecrübeliyiz. Çünkü bir oyunda tecrübemiz var. Hem oyunda tecrübemiz varken hem de oyun hakkında tecrübemiz. Hem de o kadar yıllık birikimimiz var. Biz bu oyunu boşuna oynamadık. Bizim yapamayacağımız şeyler yok da bize birazcık daha elmas lazım ya. <laughs> Yok mu elmas? Son videonun sonunda bir tane elmas bulacağım. Ölmeden bir elmas bulabilir miyim? Hadi elmasa çıkan bir yol olabilir mi? Ya bir şey diyeyim mi? İnsanın kalbi temiz olsun ya. Vallahi var ya, profesyonellik işte. Bahsediyorduk, inanmıyordunuz. Alın size canlı kanıtı. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ters maske abiniz kaçtı. Sürüde elmas buldu. Var mı burada elmas vardır. Ben kaçtım. Hoşçakalın ve de bay bay. Like atmayan noob'dur buraya kadar. Harbiden like atmadıysanız gerçekten çok üzülürüm. Şu zombi gibi görmüş olduğunuz gibi seni iskele seni seni hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum senden. Öldürme lan. Videonun sonunda ölüyordum az da. <gasps> Wow, öleceğim.